Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Her şeyi, hayatın anlamı Galatasaray.
Gel buraya bak. Ee, yeni formayı en hızlı alanlardan biri. Tebrik ediyorum. beş yıldız. Yeni formamız.
Dursun Başkanım buradayız.
Buradayız başkanım.
Başkanım son olarak geçen seneki durumdan ötürü. Başkanım buradayız.
Çok güzel bir gece. Ee, burada Bodrum'daki Galatasaray'da sarı kırmızı renklere gönül veren kardeşlerimizle beraber yirmi beşinci şampiyonluğu ve beşinci yıldızı kutlayacağız. Ee, ben bu geceyi organize eden bütün arkadaşlarıma, e, emeği geçen herkese büyük bir teşekkür gönderiyorum. Geçen sene de gelmiştik, ondan evvel de geldik. Ee, burası bizim uğrumuz. Ee, buradan şimdi e, kutlamaları yaptıktan sonra yirmi altıncı e, şampiyonluğumuz için çalışmalara başlayacağız. İnşallah seneye de buradayız. Şimdi Osimhen'le ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, tabii e, kendisinin vereceği bir karar, onu bekliyoruz. E, inşallah e, güzel bir e, sezonda e, kadromuzu bozmadan devam ederiz. Kaleci çalışmamız da devam ediyor. E, dört beş tane alternatifimiz var. Dolayısıyla onu da e, bittiği zaman size söylerim yani.
Kadro ağırlığı Şampiyonlar Ligi'ne göre mi olacak başkanım peki?
Tabii tabii. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Direkt katılacağız. Ee, Galatasaray'ın misyonu Avrupa'da başarılı olmak. Bu sene de hem ligi hem Avrupa'yı hem de Türkiye Kupası'nı kovalayacağız. Ee, başarılı bir sezon geçireceğimizi e, umuyorum.
Biz yönetim olarak arkadaşlarımla beraber bu, bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizim amacımız bugün burada olduğu gibi Galatasaraylıları sevince boğmak, onlarla şampiyonlukları kutlamak. Ben e, buradan bu güzel gece için Cankat kardeşime, sevgili eşine de teşekkür ediyorum.
Başkanım. Geçen sene buradaydık, tekrar buradayız. Ee, Galatasaraylı taraftarlarla, çünkü onların da bu şampiyonlukta çok büyük payları var. Onlarla birlikte olmak tabii ki burada güzel. Onlarla birlikte güzel bir gece geçireceğiz. Ee, şampiyonluğu kutlayacağız. beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk. Hedef yirmi altı. Yine yirmi altı şampiyonluk için de tekrar onlara burada söz vermek istiyoruz. Hazırlıklar dört Temmuz'da başlıyor. Ee, ondan sonra da e, yeni sezona en iyi şekilde hazırlanacağız. Transferle alakalı çalışmalarımız sürüyor. Ee, en kısa zamanda bununla ilgili çalışmaları yapacağız. Çok
Valla öncelikle yirmi beşinci şampiyonluğumuz, beşinci yıldızımız camiamıza hayırlı olsun. Tabii çok mutluyuz. E, başkanımız her sene sözü veriyor bize. Her sene gerçekleştiriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. yirmi üçüncü şampiyonluk demişti. yirmi dördüncü şampiyon, yirmi beş dedi. Şimdi biraz önce yirmi altıncı şampiyonluğun haberini verdi buradan başkanım. İnşallah yirmi altıncı şampiyonlukta da Bodrum'da hep birlikte olacağız.